Ne o? Hazine bulmuş gibisin.
Şuna bakar mısın? Hafta sonu motocross var ya, inanmıyorum ben bunu nasıl görmedim? Tam bizlik.
Ne işimiz var işte ya?
Korktun mu?
Ne korkacağım ya? Niye korkayım Zeynep? Sürekli korktum mu korktum mu diyorsun. Sevmiyorum ya. Sevmek zorunda mıyım? Sevmiyorum.
Ha, asabiyetle kamufle ediyorsun anladım ama böyle gereksiz volüm beni korkutmaz Murat Boran.
Ya pardon, sesim biraz ayarsız çıktı ama sen de beni gaza getiremezsin. Bunu anla artık. Ya bugün günümde değilim, görüyorsun.
Anlıyorum gününde olmadığını zaten o yüzden böyle bir şey teklif ediyorum şu anda. Ya bak beraber antrenman yaparız, ne sinir kalır ne stres kalır, hiçbir şey kalmaz. Hepsini beraber rüzgara bırakacağız, tamam mı?
Katılmam. Senin de katılmanı istemiyorum. Gereksiz yere risk almanın alemi yok bence.
Ha, öyle mi?
Öyle.
Anladım ama şimdi benim daha çok yapasım geldi, onu ne yapacağız?
Ne yaparsan yap Zeynep, tamam mı? Ne istiyorsan onu yap. Herkes bildiğini okuyor bugünlerde, anlamıyorum ya.
Ya senin bu atarın kime? Kim oynadı senin böyle ayarlarınla? Ya bak beni dinle, gerçekten çok eğleneceğiz lütfen. Ay iyi tamam Murat ama ben katılacağım, kusura bakma. Hiç kaçıramam. Tamam. Bak ben arkadaşlarımla şimdi dışarı çıkacağım, eğer istiyorsan sen de gel. Ama diyorsan ki kafam kaldırmaz, sonra beraber bir şeyler yaparız, olmaz mı?
Yok, ben çıkmayacağım bu akşam.
Ya neyin var bu kadar?
Boş ver. Ben seni şey için aradım, yarış için aradım. Devam ediyor mu kayıtlar hala?
Hadi be, o kadar.
Ediyor mu?
Yani yapılıyordur. Gir bir sitesine bak. Da nereden geldi bu cesaret?
Ya sen beni korktun, nereden çıkartıyorsun ya? Annem tedirgin olmasına girmedim ben. Şimdi bir önemi yok.
Tamam, sakin. Takılıyordum. Bak şimdi sen gir sitesinden kaydını yaptır. Zaten herhalde seni o yarış baklayacak. Bak bir tadına var, vazgeçemeyeceksin. İyi ki ısrar etti diyeceksin.
Tamam, ben yarın ararım seni. Kapatıyorum şimdi.
Tamam görüşürüz ama bana haber ver olur mu? Aklım kalmasın lütfen. Tamam. Tamam bye.
Abla?
Kız! Kız! Ne bu surat? Sevinsene, gidiyoruz bu açık hava hapishanesinden. Aa, bana bak. Şş. Sen Murat'tan ayrılacağım diye mi üzülüyorsun yoksa?
Yok abla ya. Onu görmesem daha iyi zaten. Ya ne bileyim. Gideceğiz diye seviniyorum ama onlar üzülünce ben de üzülüyorum. Ya ellerinde büyüdüm. Emekleriyle büyüdüm. Abla rüyamda görsem inanmazdım böyle ayrılacaklarına. Çok üzüldüm ya.
Ay saf çocuk. Kızım sen ölüyordun, Esmerator kılını kıpırdatmadı be. Senin bu durumda göbek atman lazım. Hatta atacağız. <laughs> Şu özet geçene kadar bir göbek atalım da sen gör. Ha? Ha? İşte bu. Öyle hindi gibi düşünerek olmaz hadi. İster kutla ister stresini at. 10 numara çözüm hadi. Kız başla, gerisi gelir.
Güzellerin içinde sevdiğim odur.
Kız hadi.
Kalbim onun için tak tak vurur.
Kalçadan.
Güzellerin içinde sevdiğim odur. Kalbim onun için tak tak vurur. Aman nazar değmesin belli mi olur?
Gel gel.
Güzellerin içinde sevdiğim odur.
Dans terapi gel. Gel gel.
Ne yapıyorsunuz?
Gel.
Duyacaklar.
Kalbim onun için tak tak vurur.
Ay kim duyacak artık, kimse kalmadı.
Aman nazar değmesin belli mi olur?
Gel.
Düşmanlarım çatlıyor, hepsi kudurur. Aman nazar değmesin belli mi olur? Düşmanlarım çatlıyor, hepsi kudurur. Sevdiğimi aldım, ahahay. Dediğimi yaptım, ahahay. Düşmanlara nispet, ahahay. Yarimi sardım, ahahay. Çatlayın bakalım, çat çat çat. Patlayın bakalım, pat pat pat.